Neden bazı insanlar diyetini yapmaz ya da yapsa da devamlı olmaz? Cevabı basit. Çünkü istemiyordur. Bakın bu delgeç kağıdımızı her bastığımızda aynı kalite, aynı yuvarlaklık, aynı eksende delikler açabiliyor. Ama insan bir delgeç gibi e, vazife görmez. İsterse yapar, istemezse yapmaz. Her bastığınızda, insana her istediğinizde ya da insanın her istediğinde aynı kalite delikler açamaz. Çünkü e, bunun bazı sebepleri var. İnsanın bir iradesi olduğu için bir cihaz, bir alet değildir. İsterse devam eder, istemezse devam edemez. Bu iradeyi ne belirler? Bu iradeyi kişinin irade ile ilgili geçmiş deneyimleri belirler. Örneğin istemek nedir bilmiyorsa, istediğini yapabileceğine inanmıyorsa, devam edeceğine inanmıyorsa bu yarım kalır, güdük kalır, devamını getiremez. İkincisi süreci yanlış biliyordur. Katı kurallar çerçevesinde, hiç hata yapmamak çerçevesinde biliyordur. Beklentileri yüksektir. Yüksek standartları vardır ama o standartlar gerçekleşmediği için yarıda keser, devamını getirmez. O iş yaptığı işten yüksek onay, yüksek bir kalite bekliyordur. İnsanların ona teveccühünü bekliyordur. Aynı teveccühü almadığında, aynı güzelliği yakalayamadığında, kafasındaki o işi yapıp elde edeceği şeyi bulmadığında devam etmez. Gördüğünüz gibi insanın iradesinin içinden mi geldiği ya da dışarıya mı bağlı olduğu iradesini etkiliyor. Açıklamalarda geniş bilgi bu konuyla ilgili sundum. Bakabilirsiniz. Hoşça kalın.